Evet dostlar, tekrardan selamlar. Bugün harika bir konuğum var. Onu sizlerle tanıştırmaktan çok mutluyum. Kendisi bir klarnet üstadı. Hoş geldin Ali Emre Malçok.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş.
Nasılsın abi?
Teşekkür ediyorum. Sen nasılsın, iyi misin?
Ben deyim, çok teşekkür ederim.
Seninle olmak çok büyük bir keyif. Nazik davetin için de çok teşekkür ederim.
Ben de beni kırmadığın için çok teşekkür ederim. Evet hocam, birkaç tane soru sormak istiyorum sana. İlk önce şundan başlayayım. Şimdi ben biliyorum seni dinledim. Aynı zamanda senin de YouTube kanalın var. İstersen bir oradan başlayalım. Neler yapıyorsun abi YouTube kanalında?
Yani aslında kendi çalışmalarımı yapmaya çalışıyorum diyelim. Ama derslerden ve aktif sahne hayatından vakit buldukça bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Biraz bu aralar fırsat bulacağım gibi biraz daha hızlandırmak istiyorum. Daha çoğunlukla piyano altyapılar var benim kanalımda. Birkaç tane de single'ım var. Onun üzerinden yürüyeceğim. Onlarla devam etmek istiyorum aslında. Çünkü o piyano altyapılar birçok insana çok fayda sağladı. Değişik enstrümanlardan dünyanın her yerinden insanlar üzerlerine o piyano altyapılarının üzerine enstrümanlarını çalıp ya da şarkı söyleyip paylaşımlarda bulundular. Bu tam mutluluk verici. Verdiğin emeğin karşılığını almak adına güzel bir şeydi benim için. Bunu biraz devam ettirip işte bu yıl içerisinde de 2024 benim yılım olsun hesabında birazcık bir şeyler üretmeye, daha fazla bir şeylere katkı sağlamaya, kendime katkı sağlamaya çalışacağım. Bu da ilk adımım olsun seninle beraber aslında.
Çok güzel. Süpermiş. Bu arada ben bilmiyordum abi setler hazırladığını. Ben de çalabiliyor muyum? Her enstrüman çalan aslında eşlik edebiliyor mu yoksa klarnet altyapısı gibi mi düşünmeliler?
Tabii tabii. Yok, hayır hayır, sadece piyano altyapı. Bazı eserlerin farklı karar seslerinden, farklı yürüyüşlerde çeşitlemeleri var. Onun üzerinden harika olur, yaparsan sevinirim.
Tamam, bir yorum atayım kendime özel. Senden bir şeyler isteyeyim.
Süper, harika olur. Harika olur, harika olur.
<laughs> Çok güzel abi.
Çok güzel olur.
Peki şimdi klarnet çalıyorsun ama bizim müzisyenlerde genelde mesela benim hikayem şöyle aslında, bağlama çalma hikayem. Ya evde bağlama vardı, bağlama çaldım. Hani eski maddi durumların yokluğundan dolayı hani evde hangi enstrümanımız varsa onu çalardık. Hani bir de tabii genç yaşta şey oluyor. Genelde çok yakın arkadaşların dersler alıyor, kurslar alıyor. Oradan bir özeniyorsun, çalıyorsun, başlıyorsun. Yani peki senin enstrümana başlayış hikayen nasıl? Yani klarneti nasıl seçtin?
Ya benim aslında şöyle bir Selanik göçmeniyiz biz. Sülalede tek müzisyen benim zaten. Başka kimse yok. Bizim evde enstrüman falan da yoktu. 6 yaşta piyanoyla başladım ben. Babamın aldığı bir işte org denilebilecek bir şeyle. Sonra bir süre onun eğitimine devam ettikten sonra işte ilkokul, ortaokul, lise derken sonra bir talihlice mi artık talihsizce bir iktisat okuma durumu oldu benim. Göçmenlikten kaynaklı bizim düğünler hep işte memlekette klarnet ve davulla olur. Orada böyle çocukken gidip klarnetçinin parmaklarını izlemek benim için çok büyük bir keyifti. Çocukluktan beri bir hep hayaldi aslında. 20 yılı geçti. Hala da devam herhalde, bununla artık mezara kadar <laughs> devam edeceğiz gibi görünüyor.
<laughs> Harika. Peki farklı enstrüman çalıyor musun abi?
Farklı enstrümanlar çalıyorum tabii. Ama asıl dalım, asıl alanım klarnet.
Yani benim neticede işim bu. O yüzden bütün enstrümanları çalıyorum zaten ama dediğim gibi asıl profesyonel anlamda benim dalım klarnet zaten.
Peki şimdi birazdan dinleyeceksiniz zaten dostlar ama hani harika bir nefesi olduğunu düşünüyorum. Seni dinlemek için arkadaşlar, izleyiciler nerede seni dinleyebilirler abi?
Ya şöyle, Ankara içerisinde etkinliklerde bulunuyoruz zaten. Birkaç tane mekanda da çalıştığımız birkaç tane sanatçımız var. Onlarla beraber hani Instagram'dan ya da YouTube'dan takip edilirse orada bizim programlarımıza göre, akışa göre.
Bu arada Instagram adını da çok beğendim ben abi. <laughs> Onu söyleyeyim.
Klarnetçi başı.
Klarnetçi başı. Hemen buraya.
Ya o çok eskiden kalma ya. 2000'li yılların başından falan kalma. Bir gün bir oyun oynayacaktı. Bir isim istedi falan. Klarnetten türedi. Klarnet Ali Emre Ali. O olsun bu olsun falan. Sonra işte yok ibrikçi başı, bilmem ne başı falan. Klarnetçi başı kaldı öyle yani.
Bence harika olmuş.
20-25 senedir kaldı o bende.
Direkt ayırt edici olarak da gayet güzel olmuş. Ben ilk gördüğümde bayılmıştım. Direkt akılda kalıcı olacağı için dostlar zaten aşağıya yazdım. Klarnetçi başını takip etmeyi unutmayın lütfen. Oradan da konser ve sahnelerini takip ediyor olacaksınız. Peki abi biz bugünkü planımız nasıl, biraz ona aslında girelim. Biz iki tane eser seçtik beraber. Birincisi benim kendi bestem. Yıllar önce, 15-20 sene önce bunu besteledim, sözünü yazdım. Fakat böyle hani tozlu raflarda kalır ya uzun zamandır, zaten benim hikayemi biraz biliyorsunuz, o yüzden çok anlatmayacağım. Müziği zaten bir yere bırakmıştım. O yüzden de o da bu besteler de böyle kalmıştı. Bu vasıtayla da aslında bu güzel enstrümanla da iyi tınlayacağını düşünerek birinci şarkımızı Bırakıp Gidiyorsun isimli sözü müziği kendime ait olan eserle başlayacağız. İkinci olarak da aslında biraz doğaçlama gidip yine çok sevdiğiniz, hepinizin bildiği Neşet Ertaş türkülerinden Ah Yalan Dünya isimli türküyü beraber çalmaya çalışacağız. Bunun dışında bu bölümde aslında ben ara sıra gitar çalıyorum biliyorsunuz sizler de. Bu bilmiyorum kadraja giriyor mu ama yandaki gitarı da bir önceki bölümde biliyorsunuz Puandork Müzik var. Kendisi de sağ olsun bize her konuda mikrofon olur, ayaklık olur, işte gitar olur, enstrüman olur destek oluyor. Bu videoda da onun seçtiği bir gitarla bunu tınlatacağız. Ve gitarın sesini de böylece aslında dinlemiş olacaksınız. Gitarımız Strauss 2CE markası. Onu da eğer merak edip satın almak ya da gitara merakınız varsa, istiyorsanız da yine aşağı linkini bırakıyorum. puandorkmuzik.com'a giderek iletişime geçebilirsiniz kendisiyle. Buradan Önder'e de çok teşekkür ederim bu desteği sağladığı için. Peki abim, besteye biz biraz çalıştık, baktık. Beste hoşuna gitti mi?
Evet, çok beğendim. Gayet akılda kalıcı, akıcı. Eşlik edilebilir. Yumuşak bir şarkı. Çok hoş. Ellerine sağlık.
Eyvallah. Senle de daha iyi tanıyacağını düşünüyorum zaten abi.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
İnşallah kıymetli yorumun.
Çok keyifle çalacağız inşallah birazdan.
Tamamdır. Her yayındaki lafım budur. Sözü de daha fazla uzatmadan, sizleri de yormadan türkümüze ve bestemize geçiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Türkülerde buluşmak üzere.
Bak kimse inanmıyor buna, kal gitme yarına. Dur, sensiz olmuyor asla, yüreğimde koca bir macera. Bırakıp gidiyorsun bir söz söylemeden, kör olur gözlerim seni son kez görmesem. İçimdeki bu ateşi söndüremeden, kalbimdeki kor ateşi söndüremeden, İçimdeki bu ateşi söndüremeden bırakıp gidiyorsun bir söz söylemeden. Kör olur gözlerim seni son kez görmesem. İçimdeki bu ateşi söndüremeden, kalbimdeki kor ateşi söndüremeden, İçimdeki bu ateşi söndüremeden. Sensizlik kalbime keskin hançer, yüreğin konuşsa sana neler söyler. Ne olur gitme daha çok erken, ne olur gitme daha severken. Bırakıp gidiyorsun bir söz söylemeden, kör olur gözlerim seni son kez görmesem. İçimdeki bu ateşi söndüremeden, kalbimdeki kor ateşi söndüremeden, İçimdeki kor ateşi söndüremeden. Bırakıp gidiyorsun bir söz söylemeden. Kör olur gözlerim seni son kez görmesem. İçimdeki kor ateşi söndüremeden, kalbimdeki bu ateşi söndüremeden, İçimdeki bu ateşi söndüremeden. Çok teşekkür ederiz. Ali Emre Malçok konuğumdu. Abi eline sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Çok memnun oldum katıldığın için.
Senin de eline sağlık. O memnuniyet bana ait. Eksik olma. Nazik davetin için tekrar teşekkür ederim.
Nefesine sağlık. Gerçekten ben de çok duygulandım çalarken. İnşallah da erişir, herkese dokunur diyorum.
İnşallah eksik olma. Sağ ol, var ol. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah. O zaman sıradaki eserimize geçiyoruz. Neşet Ertaş'tan Ah Yalan Dünya diyeceğiz.
Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve daha çok insana erişmemiz için bu videoyu paylaşmanızı rica ediyorum. Bunun dışında yorumlarınız bizim için değerli ve kıymetli. Ali Emre ile beraber daha çok video istiyorsanız lütfen yorum bölümüne abanın. <laughs> Tekrardan eline ağzına nefesine sağlık abi.
Teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Konuğum Ali Emre Malçok'tu.
Hoşça kalın. Sağ ol.
<laughs>